Sadece Quick Sigorta genel değil, bütün sigorta sektörü teknolojik anlamda çok yüksek teknolojiye sahipler sadece. Yalnız bizim buradaki kat, e, katma değerimiz şu olacak bence. Yani hem dijital kanaldan hem bütün diğer konvansiyonel kanallardan satışları açtık biz. Örneğin yirmi milyon araba sahibi şu anda bizim sistemimize girerek poliçe sahibi olabilirler burada. Yani dünyanın en büyük sigorta şirketleri Türkiye'de var. Yani onların şunun teknolojisi daha iyi, bunun teknolojisi daha iyi diye karşılaşma yapmak çok gereksiz bence. Çünkü sigortacılık zaten çok teknolojik bir iş. Yani veri madenciliğine dayanarak hareket ediyorsunuz. Yani onların analiz edilmesi, onların saklanması, yani onların müşteriden alınması ciddi anlamda bir teknolojiye dayanıyor. Yani sigortacılığın belli sınırları da var. Bakın her şey teknolojiyle çözülmüyor. Sigortacılıkta insan kaynağı da çok önemli. Yani evet biz şunu da yapabilirdik. Yani internete poliçe koy, sat. Ama her branşta bunu yapamazsınız. Evet, kaskoda yapabilirsiniz, trafikte yapabilirsiniz, DASK'ta yapabilirsiniz, ferdi kazada, ama sigortacılık bunlardan oluşan bir sektör değil. Sigortacının dev gibi arkasında başka şeyler var, branşlar var. Çok ciddi anlamda işte yangınıydı, makine montajıydı, mühendislik sigortalarıydı, nakliyat sigortalarıydı. Bunu, evet bunu dijital kanallarda yapmanız zor. Bunu gerçekten de gidip birebir gözlemleyerek yapmak zorundasınız. Sahada yapmak zorundasınız bu işi. Yani oturarak yapacağınız da bir iş değil bu. Onun için hani teknolojim var, ben bunları oturarak yapayım diyebileceğiniz bir iş değil sigortacılık. Kısmen yapabilirsiniz ama kısmen. Ya sektörde evet biz dijital kanalı açtık. Yani şu anda çekingen açan şirketler vardı zaten. Biz ilk yaptık demiyorum da ben size söyleyeyim. Çekingen açan şirketler, biz göğsümüzü gere gere dedik ki biz dijitalden de satacağız. Acentelerimiz olacak. Bu anlamda bizim hiç derdimiz yok. Acentelerimiz de yok. Yani şu anda geçen gün bir röportaj vermiştim. iki bin küsürdü sayı. Şu anda üç bini bulduk acente başvurusunda. Yani biz de, bize inanıyorlar. Biz samimiyiz bu anlamda da. Hiçbir kanalımız diğer kanallara rekabet etmeyecek çünkü bizim. Bunu da şey yapıyoruz, söz veriyoruz ve açık, açıklıyoruz da. Acentelerimize şunu paylaştık biz. Bakın bizim sistemimiz şuna sahip. Biz acentelerimize yetkilendirdik sistemden. Trafikti, kaskoydu çok rahat kesebiliyorlar. Bunlar için bize dönmelerine gerek yok. Biz proje şirketi de olmak istiyoruz. Yani bazı projeler öyle şey oluyor ki gidiyor ve yeterince değer görmüyor bence. Biz o projeleri alalım diyorum, değerlendirelim ve Sonuçlandıralım. Hem de bunu çok hızlı yapalım. Yani bizim buradaki proje değerlendirme sürecimiz çok hızlı olacak. Onu görecekler. Hem brokerlarımız görecek hem acentelerimiz görecek. Yani biz burada e, gelen projeleri birkaç saat içinde eğer veriler gerçekten bizim istediğimiz gibi geldiyse birkaç saat içinde oldu ya da olmadı diye sonuçlandıracağız. Yani bizim elimize projeler bir ay, iki ay, bir hafta, üç hafta gezmeyecek hiçbir zaman. İşte gördüğünüz içeride koskoca bir masamız var. Bütün genel müdürlerimiz ve genel müdürler orada oturuyor. Sürekli projeler değerlendiriliyor masada. Zaten kaskoydu, trafikti, D A S K'tı bunlar dediğim gibi dijitalden satılıyor. Acente de satıyor rahatlıkla bunları. Yani bunlar için şirkete dönüp de bir şey konuşmaya gerek yok. Çok basit poliçeler. Ama acentelerimiz şuna inanıyorlar ki zaten projeler çok şey bir şekilde, sıkı bir şekilde gelmeye başladı. Biz onlara çok kısa bir sürede gelsinler, projelerini değerlendirelim. Yaptık yaptık, yapamadık kusura bakmayın, yapamıyoruz diyelim. Çünkü zaman çok önemli. Acenteler için de çok önemli, brokerlar için de çok önemli. Bu zaman maliyeti hem acenteleri çok etkiliyor hem brokerları çok etkiliyor. Bunu biz burada çözeceğiz diye düşünüyorum. Zaman gösterecek.